Bobin ve buji olayı nedir, esprisi nedir? Voltaj buradan geliyor. Örnek veriyorum 10 voltaj geliyor buradan. Tamam mı? 10 voltaj buradan geldiği zaman ateşleme bobini dediğimiz bir eleman mevcut. Bujinin kafasına taktığınız fiş var ya. Ha, o soketin, o fişin geldiği yer burası. Burada ne oluyor? Gelen ilk sargı içerideki ince demir var ya, mavi renkte çizili olan. Ona ikinci sargı ise daha sık ve daha geniş. Tesla bobinini biliyor musunuz? Artarak yüksek akımın atımı meydana geliyor. Şu topu getirdiğiniz zaman, yaklaştırdığınız zaman atım hava yoluyla gerçekleşiyor. Çünkü elektrik en kısa yolu seçer her zaman. Dolayısıyla o küçük aracıkta kalan şeyde elektrik atımı sağlandığı zaman açığa çıkan yüksek enerji piston içerisinde bulunan yakıtı yakar ve patlama oluştuktan sonra piston aşağı inip krank yoluyla devrini alıp yukarı çıktığında egzoza çıkış verir. Yani bu çalışma prensibi böyle işliyormuş. Buradan yüksek akımlı bujinin ucundaki metalden atım yapıyor ve bu atım aracılığıyla piston içerisindeki yakıtı patlatarak içten yanmalı motorda patlama sayesinde dönüş, patlama ve itme kuvveti mekanik enerjiye dönüştürülebiliyor. Çalışmayabilir. Ateşleme gelmediğinde de çalışmayabilir ama sıklıkla ateşlemeden kaynaklı olabilir. Birinci sebep bujiden kaynaklı olabilir. Bujiden kaynaklı olduğunu anlayabilmek için de bu kapağı çıkartıyorsunuz. İçine bir tane tornavida sokuyorsunuz. Tornavidayı soktuktan sonra metal demire yaklaştırıyorsun. Kontağı çevirdiğin zaman elindeki tornavidanın demirinden şaseye atım yaptığını görüyorsan abi bobininde sıkıntı yok. Bobinin sağlıklı. Bujin ölmüş. Yeni buji alıp değiştiriyorsun. Buji sağlam fakat bundan ateşleme gelmiyor. Değdirdin. Ateşleme gelmiyor. Bobinin ölmüş. Bobinini değiştiriyorsun. Oldu bitti. Akün zayıfsa veya akün ölmeye yakınsa zaten devre kendini tamamlamayacağı için sıkıntı olur. İridyum bujiler var. İridyum bujiler daha pahalıdır ama iridyum bujiler daha etkilidir. Uzun vade gider. 100 binde bir değiştirebilirsin. Eğer bu bobinde şey varsa bobinin içinde açıp da sargısıyla uğraşmana gerek yok. Atıyorsun, yenisini alıp takıyorsun. Ama arızanın en temel sebeplerinden biri soketlerdir arkadaşlar. Her zaman soketler arızaya sebebiyet verir. Bobin için konuşuyorum. Islanıyor, oksitleniyor ya da işte deneyimsiz birinin kötü bir kablo bağlantısından kaynaklı olarak bakır tel oksitlenerek zarar görüyor. Dolayısıyla bobinin arıza sebeplerinden birisi de bu. Düzenli bir şekilde motorunuza baktığınız zaman zaten bir yerde bir sıkıntı olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Belli bir devre çıkar ya da belli bir devirde kalır. Belli bir devirden sonra gitmez ya da motor benzini çiğ atmaya başlar. Mesela en önemli şeylerden biri. Benzin çiğ atıyor. Ya da egzozdan benzin kokusu geliyor. Egzoza benzin atıyor manifolddan. O da ateşleme sorunlarından biridir. Motor bloğundan da kaynaklı olabilir. Yani sibaplardan kaynaklı olarak da çiğ benzin atabilir ama şimdilik biz bu bobin ve buji arıza tespitinde ateşlemenin bozuk olması, çiğ benzin atması, ateşleme arızalarında motor çalışmaz, çiğ benzin atar. Yani benzini yakmaz. Ateşleme rolantide düzensizlik meydana gelebilir.
Bujin eskimiştir mesela. Bujide bazen atım yapıyor, bazen yapmıyor. Bazen atımı gerçekleştiremiyor. O da rolantide düzensizliğe sebep oluyor. Yüksek devir, düzensiz. Düzensiz çekiş gelir. Bir çeker bir çekmez. Yine ateşlemeden kaynaklı olabilir. Tabii bunların hepsi sadece ateşlemeden değil. Hava filtresi burada önemli bir unsur. Enjeksiyon pompası. Bu iki unsur da burada önemli. Çünkü bunlar da hemen hemen aynı sorunları verebilir. Mesela ya çiğ benzin hariç. Çünkü o gerçekten bujiden kaynaklı. Yani buji patlatmıyorsa yakıtı, o yakıt çiğ atar benzini. Hava filtren tıkanırsa rolantin düzensiz çalışır, istop edebilir motor. Yüksek devirde düzensiz çekişe sebep olabilir. Enjeksiyon pompanda arıza olabilir. Benzin depon pislik içindedir. İçine pislik kaçmıştır, toz girmiştir. Enjeksiyon pompasının ucundaki küçük delikleri tıkayarak yakıt enjeksiyonunda fakir karışıma sebep olabilir gibi gibi. Ama bobin ve bujiyi anladığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi sok kalemi şeye. Böylelikle bu arıza tespitini böyle yapıyoruz. Sargıda zaten sorun varsa dediğim gibi aküden kullanır enerjiyi. Bir de artık teknoloji gelişti. Ben şu an eski motorlardan yola çıkarak bir şeyler anlatıyorum ama artık her şey beyinde bitiyor. Motorun beyninde her şeyi biliyorsun. Bütün sensörler, bütün cihazlar beyine bağlı. Orada yanıp sönüyor. Ona göre de motorun arızasını tespit ediyorsun, müdahale ediyorsun.